Uzun zaman önce büyük bir krallıkta insanlar ve ejderhalar arasında bir çatışma vardı. Krallık, ejderhaların yüce kralı Krizalit ve insanlar arasındaki güvensizlik ve anlaşmazlıklarla dolup taşıyordu. Ancak bu zorlu zamanlarda bir kahraman doğdu. Cesur Prens Arion. Prens Arion, insanlarla ejderhalar arasında barışı sağlamak için görevlendirildi. Onun adı halk arasında bilgelik, cesaret ve adil bir liderlikle anılıyordu. Ejderha Kralı Krizalit de krallıktaki barışın hayalini kuruyordu. Prens Arion, ejderhaların yaşadığı dağların zirvesindeki büyülü bir krallığa doğru yola çıktı. Bu dağ, bir zamanlar insanların ve ejderhaların bir arada yaşadığı bir yerdi. Ancak zaman içinde güvensizlik ve anlaşmazlıklar nedeniyle bu barış bozulmuştu. Yolculuk sırasında Prens Arion birçok zorluğa göğüs germek zorunda kaldı. Ancak kalbindeki barış ve adalet isteği ona güç veriyordu. Dağın zirvesine ulaştığında Ejderha Kralı Krizalit ile tanıştı. İlk başta Krizalit prense karşı şüpheliydi. Ancak Prens Arion'un samimiyeti ve barış isteği onu etkiledi. Prens Arion ve Ejderha Kralı Krizalit, krallıklarındaki insanlar ve ejderhalar arasında bir toplantı düzenlemeye karar verdiler. Bu toplantıda taraflar birbirlerini anlama fırsatı buldu. Zamanla güven tesis edildi, hatalar affedildi ve birlikte çalışma isteği yeşerdi. Birlikte insanlar ve ejderhalar, Krizalit ve Arion'un önderliğinde krallıkta barışı yeniden inşa etmeye başladılar. İki farklı dünya arasında köprüler kuruldu, anlayış ve dayanışma arttı. Birbirlerine saygı duyan ve birlikte yaşamaktan mutluluk duyan insanlar ile ejderhalar, krallıkta bir arada barış içinde yaşadılar.
Krallık artık sadece insanlar ya da ejderhalar için değil, herkes için bir evdi. Ejderha Kralı Krizalit ve cesur Prens Arion birlikte krallıklarını yönettiler ve krallık bir zamanlar hayal dahi edilemeyen bir barış ve uyum içinde, refah içinde yaşadı. Ve böylece Ejderha Krallığı'nda bir zamanlar süregelen çatışma yerini barışa bıraktı. Cesur Prens Arion ve Ejderha Kralı Krizalit birbirlerine olan güvenin ve dostluğun gücünü kanıtlamışlardı. Krallık, birlik ve dayanışmanın zaferini kutlarken içindeki barış ve sevgi ile dolup taştı. Bir sonraki masal sence ne olmalı? İstemen yeterli. Sen iste, biz masalını yazalım.